Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyenlerim. Bugün sizlere fakirliğe sebep olan 24 tane durumdan bahsedeceğim. Maddi yönden birçoğumuzun sıkıntılı bir dönem geçirdiği bu zamanlarda birazdan sayacağım olumsuz davranışlara dikkat edelim. Belki de evimizdeki, malımızdaki bereketsizliğin sebebi bu davranışlardır. Evet, artık bu davranışlar nelermiş inceleyelim. Bunlardan birincisi ayakta bevletmektir. Yani ayakta idrarını yapmaktır. Sünnete muhalif olan bir durumdur. Kıymetli dinleyenler, mutlaka oturarak idrarımızı yapmamız gerekir. Yapmazsak fakirliğe ve bereketsizliğe sebep olur. İkinci durum ise cünüp olarak bir şeyler yemektir. Eğer zaruri bir durum yoksa tez vakitte boy abdest almamız gerekir arkadaşlar. Üçüncü durumumuz ekmek kırıntılarını yani ufaklarını hor görüp ayağımızla üstünden geçmek, basmak çok sakıncalı bir durumdur. Doğrudan bereketsizliğe sebep olmaktadır. Dördüncü durumumuz soğan ve sarımsak kabuklarını ateşe atmaktır. Beşinci durum ise baba ve anasını adı ile çağırmaktır. Anne ve babaya hürmet etmemiz gerekir. Onları ismiyle çağırmak hem örf ve adetimize ters bir durumdur hem de dini açıdan da bizi yanlış yollara sürükleyebilecek bir yoldur arkadaşlar. Altıncı durumumuz eline geçirdiği ağaç ve süpürge çöpü ile dişini karıştırmaktır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dişimizi temizlemek için misvak vardır, diş fırçası vardır. Bunun dışındaki malzemelerle dişimizi karıştırırsak bu bereketsizliğe sebep oluyor. Yedinci durumumuz büyüklerin önünden yürümek. Evet, bu bizim çok sıkıntılı bir durumumuz arkadaşlar. Bakıyoruz sokaklarda, caddelerde tanıdık insanlara bakıyoruz. Amcasının, dedesinin önünden yürüyen çocuklar var. Bu tabii ki de bereketsizliğe sebep oluyor. Sekizinci durum ise elini balçıkla yıkamak. Evet, çamurlu bir suyla yıkamak da bereketsizliğe sebep oluyor. Dokuzuncu durumumuz eşik üzerine oturmak. Eşik üzerine oturmaktan kastı şudur arkadaşlar. Kapı eşiği, yani eşik dediğimiz olay budur. Kapının eşiğinin önünde beklenilmez, oturulmaz, sakıncalı bir durumdur.
10. durumumuz bevl ettiği yerde abdest almak. Yani idrarını yaptığı yerde abdest almak sakıncalı bir durumdur. Özellikle bazı dinleyenlerimiz diyelim ya da bazı insanlar bunu yapıyor olabilir. Banyo yaptığı yerde idrarını yaparsa arkadaşlar hem vesveseye uğramış olur hem de fakirliğe, bereketsizliğe uğramış olur. 11. durumumuz tabağı çanağı yıkamadan içine yemek koymak. Tam manasıyla suyla temizlemeden yemek artığı olan bir tabağın üstüne yeni yemek koymamalıyız. 12. durumumuz elbiselerini üzerindeyken dikmek. 13. durumumuz yüzünü eteğini elbisesiyle silmek. Bunu çokça yapıyoruz. Toplumumuzun genelinde büyük çoğunluğunda olan bir durum. İcabında yemek yedikten sonra hemen koluyla ağzını silebiliyoruz. Siliyorlar. Bu da sakıncalı bir durumdur arkadaşlar. Su içiyor, ağzını koluna sürüyor. Bu istenmeyen bir durumdur. 14. maddemiz ise aç iken soğan yemek. Evet, oldukça zararlı. Yani zararı şöyle kastedebiliriz. Eğer ki soğan yedikten sonra zaten cami cemaatine katılamıyorsunuz yani. Peygamber Efendimiz yasaklamıştır bu durumu. Aynı zamanda bu durum fakirliğe ve bereketsizliğe sebep oluyor arkadaşlar. 15. maddemiz ise evinde örümcek barındırmak. Evet, bazen hayvanlara kıyamıyoruz, işte ya yazık işte yuvasıdır, o kadar ağ örmüş gibi saçma bahaneler üretip evlerimizdeki örümcek ağlarını temizlemiyoruz ama bu oldukça sakıncalı bir durumdur arkadaşlar. Örümcek ağlarını tez vakitte temizleyip bu bereketsizliğe sebep veren durumdan kurtulmalıyız. 16. maddemiz ise sabah namazından sonra mescitten acele ile çıkmaktır. Evet, vakar ile yavaş yavaş sakin bir şekilde çıkmalıyız. 17. maddemiz pazara erken gidip geç dönmek. Evet, bu toplumumuzda çok yaygın olan, özellikle bayan kardeşlerimizin çokça düştükleri bir durum olabiliyor. Pazarın havasına kendine kaptırabiliyor. Özellikle bayan kardeşlerimizi uyarıyorum. Pazara erken gidip geç dönmek fakirliğe ve bereketsizliğe sebep olmaktadır.
18. maddemiz ise yoksul kimseden ekmek satın almak. Yani dilenerek ekmek alan ve onu satmak isteyen kişiden ekmek almak yerine parasını vererek hibe etmek. Evet, yani sakıncalı bir durum. Yani zaten kendisi zor durumda, ekmeğe ihtiyacı var. Siz gidip ondan ekmeğini alıyorsunuz bir şekilde. Komik bir durum oluyor açıkçası. 19. maddemiz baba ve anaya kötü duada bulunmak. Oldukça sakıncalı bir durum arkadaşlar. Anne ve babaya öf bile demeyin diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala, ki biz onlara kötü duada, bedduada bulunacağız. Yani çok yanlış bir durumdur. Onlara hayır duada bulunmamız gerekir. 20. maddemiz ise çıplak yatmaktır. Yani bu edebe de aykırıdır. Hayaya da aykırı bir durumdur. Aynı zamanda yani şöyle düşünün. Bir zelzele oldu, bir deprem oldu ya da acil bir şekilde evden çıkmanız gerekti. Ne olacak durumunuz yani? Oldukça komik bir durum olur. 21. maddemiz ise kapkacağı örtüsüz bırakmak. Evet, özellikle yemek dolu olan kapların, yiyecek dolu olan kapların, içecek dolu olan kapların üstlerini muhakkak bir şeyle örtmeliyiz. Örtmezsek açık bırakılan kapların üstlerine hastalık yağar. Aynı zamanda bereketsizliğe, yoksulluğa sebep olur. 22. maddemiz ise çırayı, mumu üfleyerek söndürmek. Bu da sıkıntılı bir durum. Özellikle zaten mum biliyorsunuz arkadaşlar. Mumu üflemek doğru değildir, caiz değildir. Hristiyanlarda mum üfleme adeti vardır. Özellikle doğum günü partilerinde pastanın üstüne mumu dikiyorlar. Ondan sonra da üflüyorlar. Bu İslam'la bağdaşmayan bir durumdur. Buna dikkat edelim arkadaşlar. 23. maddemiz ise her şeye Bismillah dememektir. Arkadaşlar yapacağımız işlerin başında muhakkak besmele çekmemiz gerekmektedir. Besmele çekilmeyen her işin hayrı kesik oluyor. Muhakkak besmele çekmeliyiz. Ve 24. son maddemiz ise elbiselerini ayakta giymek. Yani okula gideceğiz, işe gideceğiz vesaire, dışarı çıkacağız. Ayakta böyle işte pantolonumuzu, üstümüzü, başımızı ayakta giyiniyorsak bu da fakirliğe, yoksulluğa sebep olan bir durumdur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olan oturarak giyinmektir. Buna dikkat edelim kıymetli dinleyenler. Evet, bu saydığım 24 tane durum çok önemli. Bunlara Önemli üzerine değinelim, dikkat edelim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşarak daha fazla insana ulaşabiliriz ve bu sevaba siz de ortak olmuş olursunuz. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.